8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Şimdiki konuğumuz genel cerrahi uzmanı Doçent Doktor Mücahit Özbilgin. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, merhabalar.
İzmirlerden geldiniz.
Evet, ben Doçent Doktor Mücahit Özbilgin. İzmir 9 Eylül Üniversitesi Genel Cerrahi Anabilim Dalı'nda Hepatopankreatobiliyer Birim ve Karaciğer Nakil Biriminde 12 yıldır öğretim üyesi olarak görev yapmaktayım.
Hocam hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk.
Hocam karaciğer deyince tabii ki yani transplantıyla çok yani şu anda gündemde olan bir konu aslında. Bize biraz karaciğerin öneminden, karaciğerin anatomisinden, tarihçesinden ve daha sonra da ALPS ameliyatlarından bahseder misiniz diyerek başlayalım.
Tabii ki. Şimdi öncelikli olarak tarihçesinden kısaca bahsedersek, karaciğer rejenerasyon yeteneği, yani kendi kendini yenileyebilme yeteneği olan tek organımızdır. Mitolojik tarihte de Yunan mitolojisine baktığımız zaman Prometheus efsanesi bu rejenerasyon, kendini yenileyebilme yeteneğinden çıkmıştır. Şöyle ki ateşi tanrılardan alıp insanlara veren Promete Zeus tarafından cezalandırılıyor. Ve ceza olarak da kayalıklara zincirleniyor ve karaciğerine bir hançerle yara açılıyor. Kartallar gündüzleri gelip bu karaciğerin bir parçasını yiyorlar ama geceleri karaciğer kendisini onardığı için ertesi gün aynı işkence devam ediyor. Zeus'un buradaki amacı sonsuza kadar sürecek bir işkence planlıyor. Ta ki Herakles gelip bu duruma son verene kadar devam ediyor. 30 yıl sonra da bu işkencenin bittiği söyleniyor, Herakles kurtardığı için. Burada ilk defa karaciğerin kendisini yenileyebildiği deyimi ortaya çıkıyor ve o günden sonra bu Prometheus efsanesi karaciğerle özdeşleşiyor.
Hocam peki karaciğerin anatomisinden bize bahseder misiniz biraz?
Tabii ki karaciğer vücudumuzdaki en büyük parankimal organlardan birisidir ve kendi arasında 8 bölüme ayrılır. Bunlar karaciğerin sol karaciğer segment 2, 3 ve 4'ten oluşur ve karaciğer büyüklüğünün yaklaşık %25'ine tekabül eder. Sağ karaciğer dediğimiz zaman da segment 5, 6, 7 ve 8'den oluşan ve karaciğerin %75'lik bölümünü oluşturan bir anatomik yapıya sahiptir. Karaciğer normal şartlarda vücudumuzda sağ üst kadranda bulunan 14-16 santim uzunluğunda, 1400-1600 gram ağırlığında, ki bu vücudumuzun yaklaşık ağırlığının %2'sine tekabül eder, bir organımızdır.
Karaciğer tümörleri ve çeşitleri nelerdir hocam?
Karaciğer tümörleri kendi arasında iki gruba ayrılır. Birinci grubumuz primer karaciğer tümörleri dediğimiz karaciğerin kendisinden ya da safra yollarından kaynaklanan tümörlerdir. Bunlar iyi huylu ve kötü huylu tümörlerdir. İyi huylu tümörler karaciğerin kist hidatikleri, hemanjiyomlar, hamartomlar, adenomlar, Fokal nodüler hiperplaziler iyi huylu tümörlerinden sık görülenleridir. Kötü huylu tümörleri ise hepatoselüler kanser, kolanjiyoselüler kanser ve Klatskin tümörleridir. Ama asıl ikinci grubumuz yani metastatik karaciğer tümörleri. Karaciğer tümörlerinin yaklaşık %75'ini oluşturur. Ve metastatik dediğimiz bir başka organ kanserinin karaciğere sıçrama olayı en sık karaciğerde görülür. Ve bunların içinde de kolorektal kanserler birinci sırayı alır. Daha sonra mide, böbrek, meme, malign melanom gibi diğer tümörlerin karaciğere sıçraması söz konusudur.
Peki hocam, karaciğer tümörleri nasıl tedavi edilir? Her karaciğer tümörünün ameliyat şansı var mıdır?
Evet, şimdi karaciğer tümörleri kendisine göre primer tümör mü yoksa metastatik tümör mü? Önce bunların ayrımı yapılır. Ondan sonra da tedavi aşamasına geçilir. Tedavi aşaması birincisi karaciğer rezeksiyonuyla eğer yapılabiliyorsa karaciğer tümörlerin birçoğu ameliyat edilebilir. İkinci sırada eğer primer bir karaciğer tümörü ise hepatoselüler kanser gibi karaciğer nakli ile tedavi edilebilir. Üçüncü grup ise cerrahi şansı olmayan, karaciğer nakli yapılamayan karaciğer tümörleri ise onlarda ek tedaviler dediğimiz kemoterapi, radyoterapi, transarteriyel radyoembolizasyonlar, radyofrekans ablasyon yöntemleriyle tedavi edilebilirler.
Peki hocam, yaygın karaciğer tümörleri var biliyorsunuz. Bu yaygın karaciğer tümörlerinde hastanın cerrahi tedavisi görme şansı var mı?
Evet, şimdi yaygın karaciğer tümörleri son 6-7 yıldır tedavi şansı yakalamaya başladı. Ülkemiz adına söyleyeyim. Daha önceleri her iki karaciğer lobunu tutan ve birden fazla metastazı olan tümörler maalesef tedavi edilemiyordu. Ne zaman ki ALPS prosedürü dediğimiz bir ameliyat yöntemi geliştirildi ve artık hem dünyada hem ülkemizde de her iki karaciğer lobunu tutmuş olsa bile tümör, hastalarımızın rahatlıkla cerrahi şifaya ulaşabilmekte.
İnşallah.
Hocam peki ALPS ameliyatı nedir? Ülkemizde ve dünyada ne zamandan beri yapılmakta, yaygınlığı nedir? Biraz bahseder misiniz ALPS ameliyatından?
Tabii ki. Şimdi ALPS ameliyatını gösterecek olursam, ekranda da görüldüğü gibi aslında iki aşamalı, hem tümörlerin çıkarılması hem de kalacak olan karaciğerin büyütülmesi dediğimiz bir ameliyat şekli. Ve bu ameliyat şekli ilk defa 2007 yılında bir Alman cerrah tarafından tesadüfen keşfediliyor. 2012 yılında yine Almanya'da çok merkezli bir çalışma yayınlanıyor. 2012 yılındaki yapılan bu çalışmadan sonra önce Amerika'da, sonra Uzak Doğu'da ve son 7-8 yılda ülkemizde ALPS ameliyatı yapılabilir hale geliyor.
ALPS ameliyatını kısaca özetlersek, örneğin bu şekilde görüldüğü gibi hastanın tümörleri sağ karaciğeri doldurmuş durumda. Sol karaciğerde de sadece bir tane tümörümüz var. Ancak hastanın sol karaciğeri küçük olduğu için rutin ameliyatımızı yaparsak hasta karaciğer yetmezliğinden kaybedilecek. Onun için ameliyatın ilk aşamasında sağ karaciğere kan götüren ana damarımız dediğimiz portal veni bağlıyoruz. Ve karaciğeri tamamen ikiye ayırıyoruz. Parankim tam diseksiyon yapılıyor. Sol karaciğerdeki küçük tümörü de çıkartıyoruz. Ve ameliyatın ilk aşaması burada bitiyor. Bir sonraki aşama için bazen bir hafta, bazen 2 hafta, bazen 4-6 hafta kadar bekliyoruz. Ara ara tomografiler, beta anjiyografiler çekiyoruz ki kalacak olan karaciğer yeterli büyüklüğe ulaştı mı? Eğer yeterli büyüklüğe ulaştığını ölçümlerle görürsek o zaman ameliyatımızın ikinci aşamasına geçiyoruz. İkinci aşamasında da daha önce damarını bağlamış olduğumuz portal veni bağlı olan sağ karaciğerdeki tümörlerin ve sağ karaciğerin tamamını çıkartıyoruz. Büyümüş olan sol karaciğer hastada kalıyor. Ama yine de ameliyatta biz kalacak olan yere intraoperatif ultrason yapıyoruz. Çünkü bu bekleme sürecinde sağlıklı karaciğerde de yeni tümör gelişmiş olabilir. Eğer yaptığımız intraoperatif ultrasonda herhangi bir tümöre de rastlamıyorsak ameliyat burada bitiyor. Eğer rastlıyorsak kalacak kısım büyüdüğü için o tümörü rahatlıkla çıkartabiliyoruz veya radyofrekans ablasyon yöntemiyle yakabiliyoruz. Ve böylelikle hasta sağlıklı, hiçbir tümörün olmadığı ve büyütülmüş karaciğeriyle kalıyor ve şifaya kavuşmuş oluyor.
Bir haftada büyür mü hocam bu?
Birinci hafta ile 10 gün arasında rejenerasyon yani büyüme yeteneğinin %85'i sağlanıyor. Bizim hastalarımızda da %85-90'ı bir hafta 10 gün içinde oluyor. Çünkü ilk 10 günde rejenerasyon hızı %99'larda.
Yani ağırlık olarak ne kadar artıyor o esnada karaciğer?
Ağırlık olarak şimdi kişilerin karaciğer, evet şimdi şöyle, normal başka yöntemlerle karaciğer büyütme işlemi yaptığımız zaman %20-25'lerde bir büyüme sağlarken ALPS ameliyatında bu büyüme sağlama oranımız %50 ile %110 arasında.
Yani şey yapalım diye, tahmin edelim diye.
Büyük bir oran.
Büyük bir oran. O zaman da istediğimiz sonuçları rahatlıkla elde edebiliyoruz.
Bu bahsettiğiniz peki ameliyatları kimler yapabiliyor hocam? Genel cerrahlar yapabiliyor mu ya da kimler tarafından yapılması lazım?
Tabii aslında güzel bir konuya değindiniz. Sonuçta yapan kişiler tabii ki bir genel cerrahi uzmanlık eğitimini almış olan kişiler. Ama tecrübeler, deneyimler, ameliyatın zorluğuna baktığımız zaman bu ameliyatı öncelikli olarak Genel cerrahi uzmanı olmalı.
Kesinlikle.
Mümkünse hepatopankreatobiliyer birim dediğimiz bu alanda deneyimi olmalı ve hatta mümkünse karaciğer nakil tecrübesi olan kişiler. Ama tek başlarına değil. Beraberinde multidisipliner çalışan anestezi uzmanları, yoğun bakım uzmanları, medikal onkologlar, radyologlar, girişimsel radyologların beraber çalıştığı, konseylerde beraber değerlendirdiği merkezlerde yapılması uygundur. Çünkü mortalite ve morbiditesi de yüksek bir ameliyattır.
Hocam direkt bu konuya girmişken böyle bir ameliyatın öncesinde ve sonrasındaki hazırlık aşamalarını o zaman biraz bahseder misiniz?
Tabii ki. Şimdi ALPS ameliyatı hastayı gördük, filmleri gördük, tamam hemen ameliyat yapalım tarafı işi anlamadığımızı gösterir. ALPS ameliyatını planlamadan, yapmadan önce büyük bir planlama işine girmemiz lazım. Birinci olarak hastanın bütün komplikasyonlar hasta ve hasta yakınlarına anlatılır. Ameliyat riskleri anlatılır ve gerekirse yazılı onam alınır. İkinci olarak radyolojik tetkikler incelenir. Örneğin ultrasonla hastada kalması planlanan karaciğerde bir yağlanma var mı yok mu buna bakılır. Eğer yağlanma oranı yüksekse ultrasonik değerlendirmede ameliyat öncesi kalacak olan karaciğerden gerekirse karaciğer biyopsisi alınır, patolojiye gönderilir. Patolojideki yağlanma oranına göre ameliyat ya iptal edilir ya devam edilir. Ultrason dışında MR'a bakılır. MR'da parankimdeki tümörler iyi yerleri tespit edilir. MR dışında MRCP çekilir. Karaciğerde farklı ameliyat tipleri yapmamız gerekebilir. O zaman da ameliyattan önce safra yolu anomalisi var mı yok mu bunu bilmemiz gerekir. Ama en önemlisi BT anjiyografi. Olmazsa olmazımız. Çünkü bu hastalıkta kalacak olan, ameliyat sonrası kalacak olan karaciğer volümünü yanlış hesaplayıp yanlış tetkikler yaparsak hastayı kaybederiz. Onun için BT anjiyografi ile de kalacak karaciğer büyüklüğünü ölçmemiz şart.
Peki bu ALPS ameliyatının hocam avantajları, dezavantajları nelerdir? Birazcık onlardan da bahsedebilir miyiz?
Tabii ki şimdi bu kadar büyük ameliyat varken bunun kendine özgü hem avantajları var hem dezavantajları var. Öncelikle avantajlarından bahsedersek, ALPS ameliyatı karaciğere kan götüren portal venin bağlanması demek ki karaciğere kanın %75'ini götürür portal ven. Bağlanması ki bir hafta 10 günde karaciğer rejenerasyonunu sağlıyoruz. Yani karaciğerin hipertrofi olması bir hafta 10 gün, en fazla 2-3 haftada sağlanabiliyor. Bu çok büyük bir avantaj. İkincisi, Büyüme oranı %50 ile %110'un üzerine çıkabilmekte. Yani 10 gün, 15 gün içerisinde 2-3 kat boyuta ulaştırabilecek şekilde bir büyüme sağlayabiliyoruz. Bu ikisinin sonucu olarak da hastalarda sağ kalım süreleri artıyor. Hastanın hayatta kalımı, tümörsüz yaşamı artıyor. Bundan daha büyük bir avantaj olamaz. Çünkü bu hastalar bundan 10 yıl önce ameliyat şansı yok denilen hastalardı. Tabii ki dezavantajı da olacak. Bu kadar komplike, bu kadar hazırlık gereken bir ameliyatsa bu kez de dezavantajları bizim morbidite dediğimiz küçük işlemlerle halledilebilecek bazı küçük komplikasyonlarımız olabiliyor. Safra kaçağı, yara yeri enfeksiyonu, belki kanamalar, akciğer enfeksiyonları. Bunların üstesinden gelebiliyoruz. Ama en önemli sıkıntılı tarafımız bu hastaların %8'lerde bir mortalite, yani ameliyata bağlı ölüm riskleri var. Bu deneyimli ve deneyimli tecrübeli ellerde yapılırsa %3, %5'lere kadar düşüyor. Ama %3, %5 de olsa bir ölüm riski var.
Evet, ama yine de avantajı çok daha büyük bir yüzdelikte.
Tabii ki şimdi hiç ameliyat olamayıp ağrı kesiciler verip ya da diğer alternatif tedavilere göndermektense hastaya R0 dediğimiz tümörsüz bir karaciğerle bırakıp ek tedaviler arkasından verdiğimiz zaman hastaya sağladığımız 12, 24, 36 hatta 48, 52 aylara kadar çıkabildiğimiz hastalarımız var. Bunu düşündüğünüz zaman bir hastanın birkaç ay yaşaması var, birkaç yıldan fazla yaşaması var. Onun için bu mortalite oranı rahatlıkla göz önüne alınabilir.
Hocam ALPS ameliyatını belki bahsettiğiniz kaçırdım. Metastatik tümörlerde mi yapıyorsunuz? Karaciğerin primer kanserlerinde mi yapıyorsunuz? Yoksa her ikisinde de yapılabiliyor mu?
Her ikisinde de yapılabiliyor. Burada önemli olan primer karaciğer tümörlerinde biraz daha dikkatli olmak gerekiyor. Neden? Çünkü primer karaciğer tümöründeyse problem, karaciğerin kendisindeyse karaciğerin sağlam dokuları da biraz etkilenmiş oluyor.
Hı hı.
Çünkü tümör kendisinden kaynaklandığı için sağlıklı karaciğer kısmı da sıkıntılı oluyor.
Evet.
Onun için bunlarda biraz daha dikkat etmek gerekiyor. Ama en rahatı ne derseniz en rahatı metastatik. Yani hastanın primer kalın bağırsak tümörü var, karaciğere metastaz yapmış. O zaten karaciğerin belirli bir lobuna, belirli bir segmentine veya segmentlerine yapmış ama sağlıklı, tam sağlıklı segmentleri de mevcut.
Hı hı.
Onun için metastatik tümörlerde tabii ki başarı oranı daha yüksek. Ama orada bir şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Metastatik tümörlerde ALPS yapacaksak Primer tümör, yani kalın bağırsaksa kalın bağırsak, böbrekse böbrek, meme ise meme ameliyatını da mümkünse ALPS ameliyatının birinci aşamasında yapmamız lazım. Neden? Çünkü ALPS ameliyatı yapılıp ilk seansı yapıldıktan sonra çok fazla problem ortaya çıkmıyor. Asıl sıkıntılarımız ikinci seanstan sonra. Yani tümörlü karaciğeri çıkarıyoruz ama onun etrafındaki sağlıklı karaciğerlerde gittiği için karaciğerimiz ne kadar büyürse büyüsün karaciğer yetmezlik bulgularıyla karşılaşabiliyoruz. Onun için ALPS'in ikinci seansına kalın bağırsak veya meme başka ameliyatı da eklersek o zaman komplikasyon oranlarımız artıyor. Bu hem tecrübe hem yayınlar bunu gösteriyor. Onun için primer tümörü de mümkünse ALPS'in ilk seansında yapmak gerekiyor.
Peki hocam mortalite oranı az önce söylediniz %3 ile %5'e kadar indirebildik diyorsunuz.
Evet.
Peki mortalite değil de karaciğer yetmezliğine girme ihtimali olabiliyor mu ALPS'ten sonra? Yani her şey yapıldı ama ona rağmen ya olmadı, başarısız oldu.
Evet.
Yani transplanta gitmek zorunda kaldığınız vakalar oluyor mu?
Tabii şimdi transplanta gidebilmesi için hastaların bir kere primer karaciğer tümörlerinden hepatoselüler kanser olması lazım. Onun dışında metastatik bir tümöre, kolon tümörlerini ayrı tutalım. Onlar şu anda deneme aşamasında dünyada. Metastatik bir tümöre karaciğer nakli yapmak şu an için literatürde de yok ve doğru değil. Karaciğer yetmezlik bulguları hastalarımızda gözüküyor ama bu bir karaciğer nakli sonrasındaki gibi değil. Hastalar daha iyi tolere ediyor.
Toparlıyorlar yani.
Genellikle söyleyeyim, genellikle eğer yetmezliğe girerse de biz onu karaciğer yükünü azaltıp karaciğeri destekleyen tedavilerle 2-3 hafta içerisinde çünkü geride kalan karaciğere bütün kan akımı geleceği için tümörlü kesimde gitti, porta kapalıydı ama sağ karaciğere giden arteri de kapattık. Böylelikle sol karaciğere giden hem arter hem porta kan akımı arttığı için 2-3 hafta içerisinde o karaciğer hem fonksiyon olarak kendini toparlıyor hem büyümeye devam ediyor. Zaten birkaç gün içerisinde hasta hızlı bir şekilde yetmezlik tablosundan çıkabiliyor.
Hocam merakımdan soruyorum.
Tabii.
Karaciğer yağlanması diyerek biliyorsunuz halk arasında ya da işte gidiyorsunuz
Evet.
Evet.
hekime karaciğerinde büyüklük var. Aslında biz biliriz ki karaciğer yani siyah bir organ. Bu neresi yağlanıyor hocam?
Evet. <laughs>
<laughs> Çok güzel bir
Yani
Evet.
soruydu hocam. <laughs>
Şimdi şöyle düşünmek lazım aslında. Bütün organlarımız için bu geçerli aslında yağlanma dediğimiz olay.
evet.
Çünkü vücuttaki kolesterol oranları arttığı zaman, dışarıdan tükettiğimiz lipid oranlarımız arttığı zaman yağlanma sadece karaciğerde değil. Damarlarımızda, kalp damarlarında, bağırsak damarı, çünkü bağırsak damarlarında yağlanma olur, tıkanırsa mezenter iskemi olur.
Beyin damarlarında tıkanma olursa orada kanamalar, pıhtılar olur. Kalpte olursa aynı olay, kalp krizleriyle karşılaşırız.
Kalp krizi olur.
Karaciğerdeki yağlanma oranı arttığı zaman da karaciğerin fonksiyon gören hücreleri azaldı demektir. Yani safra yapımı azalır, pıhtılaşma faktörlerinin sentezi azalır, albümin dediğimiz temel yapı taşlarımızın sentezi azalır. O zaman da karaciğer büyüklüğü vardır ama içinde fonksiyon gören kısmı azdır. Onun için karaciğer yağlanması %30'un üzerine çıktığı zaman hem nakiller hem rezeksiyonlar hepsi büyük risk grubundadır. Çünkü karaciğerin kendisi büyüktür ama içerisinde fonksiyon gören hücrelerinin sayısı azalmıştır. Biz yağlanma düşündüğümüz hastalara ALPS yapacaksak, ultrasonda bundan şüphelendiysek biyopsi yapıyoruz dedim.
Hı hı.
Diyelim ki hastada kalmasını planladığımız yere biyopsi yaptık, yağlanması yüksek çıktı. Bu hastaya ALPS yaparsanız karaciğer yetmezliği ve ölüm kaçınılmaz olur.
Aslında karaciğer yağlanması diye bahsettiğiniz şey karaciğerin fonksiyon gören yapıların azalması, kitlesinin büyümesi.
Evet.
Yoksa böyle sarı tırak bir yağ dokusuyla büyümesi.
Yani yine de aslında sarı renge dönüşüyor. Tabii biz içeriği açıp baktığımız zaman canlısını da gördüğümüz için renk olarak da evet, rengi de değişiyor.
Evet.
Kirli sarıya doğru bir dönüş oluyor.
Hı.
Ama sadece görsellik değil, bizim için önemli olan parankim içerisindeki fonksiyon gören karaciğer kısmı.
Evet, günümüzde de birçok insanda var. Çok da bilgilerinizi paylaştınız bizlerle. Çok güzeldi. Çok teşekkür ederim hocam. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Bu nazik davetinizden dolayı TV8 ve ailesine teşekkürlerimi borç bilirim.
Her zaman beklerim. Çok teşekkürler hocam. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Bugün bizlerle genel cerrahi uzmanı Doçent Doktor Mücahit Özbilgin bizlerleydi ve bize çok güzel bilgiler verdi. 8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor.